Aşk sarhoşluğu doğan kuşuna benzer. Hazreti Mevlâna âşığın sarhoşluğunu yüce bir doğan kuşuna benzetir. Fakat sarhoşlukla da yetinmemizi istemez. Bizlere Mesnevi'de şunları dile getirir. Bu sarhoşluk yüce bir doğan kuşuna benzer. Ama kutluluk mekanında ondan da yüceleri vardır. Yücelere çık, çünkü Allah'ın yarattığı bu geniş yeryüzü sana teslim olmuştur. Hazreti Mevlâna bizleri bir İsrâfil gibi görmek ister ve şöyle buyurur: Herkesten seçilmiş olmada, ruh bağışlamada, sarhoşlukta ve sarhoş etmede bir İsrâfil ol. Maarif'te Allah'ın velîsinden bir rahmet madeni olarak söz eden Hazreti Mevlâna der ki: Allah'ın velisi bir rahmet madenidir. Herkes onun görünen varlığından zevk bulur, rahata kavuşur. Onun nurundan canlanır. O nur ile hiç eksilmez. Yine Maarif'te ariflerden her şeyi kendilerinde bulan kişiler olarak bahseden Hazreti Mevlâna, arifler hakkında da şunları dile getirir. Ariflerin sevgilileri de, manevi aydınlıkları da gönüllerinin dışında değildir. Onlar üzüm suyundan yapılmış şarabı içmezler. Onlar mana şarabını kendi damarlarında dolaşan kanda bulurlar. Dünyada herkes bir Leyla'ya mecnun olmuştur. Ariflerin her an Leyla'ları da kendileridir, mecnunları da. Kaside. Kendi Leyla'mdan, bende bulunan Leyla'nın aşkından mecnun oldum. Yüzlerce mecnundan daha deli, divane bir hale geldim. Ey beni hoşlukla, rahatlıkla terbiye eden, yetiştiren! Ey bana mükerrem, üstün bir varlık olduğum müjdesini veren Allah'ım! Aşkınla beni öldürürsen, ey benim katilim, benim diyetim sensin. Aşk yüzünden kendini mest edersen, kendinden kurtulursun, varlığına varlıklar katarsın. Hatırımız için olsun gel, aşıkların halkasına gir. O zaman bir başka şekilde oyunlar oynar, bir başka türlü el çırparsın. Sen güzellikten de öte, yüz çeşit daha güzelsin, daha hoşsun. Seni böyle gördüm de ne olur dudağını uzat dedim. Ama bana onu sen tadamazsın dedi. Mezarıma gelirsen bir bak da gör. Benim gözlerime toprak dolmamıştır. Mezarımda bile gözlerim aşkla doludur.
Mana bağında, mana bahçesinde meyvenin, yemişin şekli yoktur. Mana hazinesinde altının da şekli görünmez. Geceleri beden uykuya dalmışken mezesiz, hikayesiz öyle demler olur ki onun nasıl zevkli olduğunu bana sorma. O başka bir şeydir. Divanı Kebir, Cilt beş, iki bin yüz yirmi bir. Mevlana Celaleddin Rumi. Hasan dedemizin duası ve selamıyla. Kainatın nuru Hazreti Muhammed Efendimizin, Ehli Beyt Efendilerimizin, Yüce Pirimiz Hüdavendigar Mevlana'mızın, Piran Efendilerimizin selamları, feyizleri ve güzel keremleri bizleri sevenlerin ve bizleri izleyenlerin üzerine olsun. Allah sizleri hep güzel günlerde yaşatsın. Sevgiler, Allah'a emanet olun. Hu. Hasan Çıkar Dede.